Gebelikte yaşadığınız bulantı kusma için bir ebe olarak sizlere hangi önerileri sunarım? Sevgili anne adaylarım, gebeliğin sevincini yaşadığınız bu dönemde size en çok zorlayan konulardan birisi bulantı ve kusma olabilir. Bu videomuzda bulantı kusmaya karşı ne gibi önlemler alabileceğinizi size aktaracağım. Öncelikle bulantı kusmanın neden oluştuğuna bir bakalım. Gebeliğinize bağlı hormon değişimi, rahminizde büyüme, hassaslaşan koku alma duyunuzdan kaynaklı bulantı ve kusma problemi oluşabilir. Genellikle gebeliğin ilk 3 ayında yoğun olarak görülse de bazı kadınlarda gebeliğin sonuna kadar da devam edebiliyor. Peki ne gibi çözümler uygulanabilir? Yataktan yavaş kalkmalısınız. Ani olarak yaptığınız pozisyon değişiklikleri baş dönmesi ve mide bulantısına neden olabilir. Sabahları yataktan kalkmadan önce küçük bir dilim ekmek, tuzlu çerez veya kraker gibi ürünler yiyebilirsiniz. Rahatsız edici kokulardan ve yemek kokularından uzak durmaya çalışmalısınız. Sık aralıklarla ve az miktarda yemelisiniz. İçecekleri de öğünlerle birlikte değil, öğün aralarında tüketmelisiniz. Kızartmalardan, yağlı ve aşırı baharatlı yiyeceklerden uzak durmalısınız. Çay kahve tüketimini olabildiğince azaltmalı, asitli içeceklerden de kaçmalısınız. Bulunduğunuz ortamı sık sık havalandırmaya çalışın. Temiz hava size iyi gelir. Ayrıca gün içinde 45 dakikalık açık alanda yürüyüşler yapabilirsiniz. Bu önerilerimi uyguladığınız takdirde bulantı ve kusma probleminiz devam ediyorsa mutlaka doktora başvurmalısınız. Şiddetli bulantı kusma probleminin görüldüğü durumlarda ilaç kullanımı gerekebiliyor. Sizler gebelikte yaşadığınız bulantı ve kusma problemlerine ne gibi çözümler uyguladınız? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın.